Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyi gidiyordur. Güzel sorularımız. Arkadaşlar bu sayfa çok sert, onu söyleyebilirim bakın. Şu soruyla şu soru özellikle inanılmaz sert sorular. Biraz onlar uzun sürecek, tamam mı? Şimdi dokuzuncu sorumuza devam edelim arkadaşlar. Bu biraz kısa sürecek. Çünkü yani zaten öncesinde çok soru çözdüğüm için sınav benzeri sorular. Yani bu kadar zorluklu oluyor. En zoru bunlar arkadaşlar. Yani daha ne kadar zor sorusunlar. Ya bu da bir sınav yani. Kimsenin yapamayacağı tabii ki de soru sorabilir ama ben zorlarını çözmeye çalışıyorum. X üzeri dört eksi altı x kare artı altı a eşittir sıfır. Yukarıda verilen denklemin dört farklı kökü olduğuna göre. Biz bu soruyu çözdük mü? Arkadaşlar iki defa yazmışım gibi hissettim ama tam çözdüysek siz deniyorsunuz şu an. <laughs> Siz bir deneyin bakayım bir. Anlanabileceği tam sayı değerlerinin toplamı demiş. Bakın şimdi. Ben burada x kareye gidip p dersem, p dedim bakın. Gelip yazacağım şimdi. P kare altı p artı a eşittir sıfır. Buradan dört farklı kökün gelebilmesi için bakın buradan negatif sayı gelebilir mi? Negatif gelemez. Değil mi? Zaten delta'nın burada sıfırdan büyük olması lazım. İki farklı kök gelecek ki mesela x kareyi ben gideceğim. Mesela a'ya demeyeyim de k'ya eşitleyeceğim. X kareye gideceğim. L'ye eşitleyeceğim. Buradan bakın x birim kök k gelecek. X ikim eksi kök k gelecek. Buradan da x üçüm kök l gelecek. X üçüm eksi kök l gelecek. Bakın dört tane anca böyle gelebilir. Anlaştık mı? O yüzden ben bunu eksi işaret. Bakın bu da pozitif olacak. Bu da pozitif olacak. O yüzden deltası büyük sıfır yapacaksın. Bu bir. Kökler pozitif olduğu için kökler toplamı ne olacak? Biz bu soruyu çözdük. Kökler çarpımı da pozitif, tamam mı? Ama farklısı olabilir bu. Kökler çarpımı da pozitif olacak. Diskriminantı bir inceleyelim. Diskriminantımız otuz altı eksi dört çarpı bir çarpı a büyüktür sıfır diyeceğim. Her tarafı dörde bölersem dokuz eksi a büyüktür sıfırdan, dokuz büyüktür a'dan. Tamam. Güzel. Şimdi kökler toplamı zaten altı. Ona gerek yok. Kökler çarpımı yani a büyüktür sıfırmış bir de. Bunların ikisini birleştirirsem a ifademiz sıfırdan büyük, dokuzdan küçük. birden başlayacak iki, üç, nokta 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 sekize kadar gidecek. Bunların toplamını mı sormuş? sekiz çarpı dokuz bölü ikiden otuz altı mı? Evet. Ama biz bu soruyu çözdük. Oo, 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 beş yıldız.
Bu soru sınavda çıkarsa herkes eler. Söyleyeyim. Bakın gerçekten çok klas bir soru. Bir tane çok küçük bir noktası var. Onu gördüğünüzde zaten şöyle düşünebilirsiniz. Hocam bu dördün, bu beşin, bu evet on beşin karesi, bu neyin karesi, bu neyin karesi? Yani bir şeyler var orada arkadaşlar. Bakın şimdi. M ve N K birer tam sayı olmak üzere mx kare artı nx artı k buymuş. Buna göre denklemin diskriminantı yukarıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangilerine eşit olabilir diye sormuş. Deltamıza bakalım. Ne kare? Eksi dört çarpı a çarpı c. Sadece bu var. Ne sayı var, ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Sadece bu var. Ne yapacağız bu soruda? Biraz kafanızı zorlamanızı istiyorum. Tamam, şunu düşünmüş olarak hocam şurası dördün katı. Hadi onu da düşünemediniz, onu söyledim şimdi. Peki ne kare? Şu bilgiyi hiç duydunuz mu? Bakın şimdi. Not yazacağım. Bu notu duvarınıza mı asıyorsunuz? Kafanıza çiviyle mi çakıyorsunuz? Bilmiyorum ama otuz beş yıldız atın. Bak şimdi. Bir tam sayının tam sayının karesi karesinin dörde bölümünden kalan sıfır veya birdir. Hocam bu ne ya? Hiç duydunuz mu böyle bir şey? Artık duydunuz. Artık benden geçti. Bakın bunlar yerine boyayacaksınız şimdi. Çok zor bir sorudur. Düşünmesi imkansız bir sorudur. Gerçekten. Hadi bakalım neden bu? Bunu bir ispatlayabilir misiniz bana? Mesela birin karesinden düşünelim. Tam sayılar sıfır dolar. bir, birin karesi. bir. dört ile bölümünden kalan kaç? bir. ikinin karesi zaten dört. dört ile bölümünden kalan sıfır. üçün karesi dokuz. dört ile bölümünden kalan sekiz yani bir. dördün karesi on altı. sıfır. beşin karesi yirmi beş. dört ile bölümünden yirmi dört artı bir ya. Devam ediyorum mesela iki yüz yirmi beş. Bu ne? on beş pardon. on beşin karesi mesela iki yüz yirmi beş. Bu ne oldu? bir. Değil mi? iki yüz yirmi dört tam bölünüyor. Daha sonra geliyorum mesela. Devam arkadaşlar böyle bakın. Ne kare? Geliyorum ya bakın. Ya sıfır olacak ya bir olacak. dördün katından hep böyle oluyor, tamam mı? Bakın hep sağlıyor zaten. yirminin karesi dört yüz. Bakın sıfır. Anlaştık mı? Bu bilgi çok önemlidir. Bakın etrafına şöyle yıldızları döşeyin. Bu bilgi zaten. Tamam.
Sağladığını da gördük zaten. Şimdi on altı olur mu? Bakın şuraya da gelelim bir. Bu zaten dördün katından ya bir fazla bir eksik olacak. Yani ya sıfır olacak ya bir olacak. Zaten bu dört ile çarpıldığı için dördün katı arkadaşlar. Anlaştık mı? Peki. Bakın şimdi bu dördün katı kalan ne? Şöyle kalan yazdım. Kalan sıfır değil mi? Aldım. yirmi beş kalan ne? Mesela yirmi altı olsa olmaz. Kalan iki olduğu için bakın yirmi altı mesela. Kalan kaç? iki olduğu için bunu almayacaktık. Kalan bir aldım. iki yüz yirmi beş kalan ne? Yaptık bakın sağda. Kalan bir aldım. iki bin on üç, iki bin on iki tam bölünür. Bir tane eklerseniz kalan ne? bir aldın. iki bin tam bölünür. iki bin ne? Kalan ne? bir. Hepsi. Tamam. Çok klas bir sorudur bakın. Sınavda çıkma olasılığı çok yüksektir. Bence zor bir sorudur. Bakın sormak istediklerinde bu soruyu sorarlarsa diskriminantla ilişkilidir çünkü. Bakın çok nettir. Çok kişi eler. Bakın kimse düşünemez. Kimse düşünemez. Şimdi bunlar kareler. Kareleri alayım o zaman falan der. E bunlar ne der? Daha zor, daha zorlayabilirdim bak burada hepsini yaptım sadece. Bakın gerçekten çok zordur. Hadi bakalım bir sonraki videoya geçelim. Orada üç ve dördü temizleyelim. Yani üç ve dört dediğimde dokuz ve on iki. Görüşürüz.